Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber mısır kabuğundan ikinci çiçeğimizi yapıyoruz. Ben karanfil diyorum, siz de başka ne diyebilirsiniz? Başka bir çiçeğe de benziyor çünkü ince ince kestiğimde daha farklı bir algı ortaya çıktı. Ee, karanfil olarak uygun gördüm. Ee, kırmızı renkle boyadığım çiçekleri, yaprakları çiçek olarak kesiyorum. Keserken daha böyle tırtıklı makas da kullanabilirsiniz. Ben normal bir makasla kesmeye çalıştım. Biraz yorucu oldu. Ama siz tırtıklı makas bulabilirseniz daha iyi olur. Daha sonra kestiğimiz belirli ölçülerde kesmenizi tavsiye ederim. Bu açıda kestiğimde daha küçük bir karanfil elde ettim. Siz biraz daha büyük keserseniz ölçüyü daha büyük bir karanfil elde edebilirsiniz. Daha güzel, daha dolgun olur. Böyle üçgen üçgen kesiyoruz. Daha sonra kestiğimiz e, malzemeleri, mısır kabuklarını şekillendirerek e, çiçek haline getiriyoruz. İyi seyirler. Son olarak kullandığım malzemeler hakkında bilgi vermek isterim. E, kumaş boyasıyla boyadığım mısır kabukları, ip, silikon, sıcak silikon kullanıyoruz bunu bağlamak için. E, normal bir tel, e, daha sonra da yine yeşile boyadığım kabuklarla aynı şekilde yaprak ve dal kısmını kaplıyorum. Bu şekilde tamamlıyorum. Çok kolay e, ve görsel olarak çok da şık oluyor. Tavsiye ederim.